Merhaba gençler, World of Cave'den Alperen ben. Bugün sizlere Minecraft'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bazı arkadaşlar bilmediği için çekiyorum bu videoyu. Buradan web sitemize giriyorsunuz. Slash w w w nokta world of cave nokta com. Ee, buradan indir butonuna basıyorsunuz. Dosyayı indir butonuna basıyoruz. Buradan ee, indir butonuna basıyorum. Sonra buradan bize Google Drive için bir adres istiyor. Buradan herhangi bir mail adresinizi girebilirsiniz. Gmail olmalı. Ee, sonra continue tuşuna basıyorum. O inecek şimdi. Exe dosyası. Tarıyor. Klasörde göster diyorum. Sonra bunu masa üstüne atıyorum. Çift tıklıyorum. Siteye tekrar giriyorum oyun açılırken. Burada tıkla ve kopyala butonuna basıyorum I P'yi kopyalamak için. Kopyaladım. Buradan kullanıcı adını yazıyorum. Ee, bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size kalmış. Oyunda isminizin ne olmasını istiyorsanız. Buradan versiyonu, burada size şey der, e, son versiyonu kullan der. Bunu bir on iki iki yapıyorsunuz. Sonra play butonuna basıyorsunuz. Oyun açılıyor. Bekliyorum. Oyun açıldı. Burada size ilk başta İngilizce olacak oyun. Ee, burada Options seçeneği olur. Ona tıklıyorsunuz. Sonra burada Language. Ben de Türkçe olduğu için size İngilizce göstereceğim. İngilizce olanı. Ee, aşağı iniyorsunuz. Biraz aşağı. Sonuna kadar getiriyorsunuz işte bunu. Burada Türkçeyi görürsünüz zaten. Türkçe Türkiye'yi seçersiniz. Biraz donacak oyun. Korkmayın. Hemen e, birkaç saniye sonra geri düzeliyor. Sonra buradan tamam tuşuna basıyorsunuz. Tekrar tamama basıyorsunuz. Çok oyunculu. Az önce siteden kopyalamıştık. E, C T R L ve V tuşunu aynı anda basıyorum. Önce C T R L sonra V tuşuna basıyorum. Sonra tamam diyorum. Buradan WorldOfCave ikonu çıktı. Sonra buradaki sunucuya katıl veya şuradaki oka tıklayabilirsiniz. Ben oka tıklamayı tercih ediyorum. Giriş yapılıyor. Önceden bu hesapla giriş yaptığım için ee, şifre e, kayıt olmamı istemedi benden. Eğer kayıtlı değilseniz zaten oyunda çıkar ilk başta girdiğinizde. Register. Şifrenizi giriyorsunuz buraya. E, şifrenizi mesela şöyle bir şey yapın. Sonra tekrar şifrenizi giriyorsunuz. Enter tuşuna basıyorsunuz. Zaten kayıtlıyım ben. Eğer kayıtlıysanız bir sonraki girişinizde login şifrenizi giriyorsunuz. Böyle. Tabi doğru şifrenizi girmeniz lazım. Ee, eğer Minecraft açılmazsa size Java hatası verirse Java'yı kurmanız gerekiyor. Direkt şuradan Java yazalım. Ücretsiz Java yazılımını indir diyor. Buna tıklıyorum. Ücretsiz Java indirme. Tıkladım tekrardan. Onaylayın ve ücretsiz Java indirmeyi başlatın diyor. Tıkladım. Java indi burada. Setup'ını açıyorum. Tıklayıp. Evet diyorum. Ee, install diyorum. Kuruyor.
Bekliyorum. Kuruluyor şu an Java. Hala bekliyorum Java'nın kurulmasını. Tabi e, sizde Java kuruluysa zaten halihazırda eğer world of cave nokta exe'ye tıkladığınızda açılıyorsa Java'yı kurmanıza gerek yok. Direkt oyuna girip kaydolup oynayabilirsiniz. Ben Java'sı olmayan arkadaşlar için bunu gösterdim. İleri diyorum. Uninstall demiş. Ee, önceki sürümü silip tekrar kuracak bende olduğu için. Bekliyorum Java'yı. <sighs> Tamam. Next diyorum. Close diyorum. Java'yı kurdu. Eğer hata verirse tekrar World of Cave'e giriyorsunuz. Java hatasından dolayı atarsa, Java update hatasından dolayı atarsa tabi sadece. Tekrar kullanıcı adımı giriyorum. Play diyorum. Sonra sunucuya katılıp az önceki işlemleri tekrarlayabiliyorsunuz. Ee, eğer herhangi bir destek olursa Discord adresimizden bize ulaşabilirsiniz veya sitemizden canlı destek üzerinden ulaşabilirsiniz. Veya WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi oyunlar.